Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun hamurlarından hamburger yapacağız.
Annem gidiyor gidiyor.
Ama ben ekmeğimi yapacağım önce şöyle. Oyun hamurundan tabii, normal hamurdan değil. Normal hamurdan yapsaydım zaten şey yapardım.
Evvelsi gün dünden önceki gün o
Neyse, başlayalım.
Yani.
Ben biraz hızlı yapacağım videoyu. Çünkü uzun olmasın diye.
Biz de yarın mı gideriz oraya ya? Baban yarın mı alır bizi orada?
Kahverengi, mavi, ondan sonra renklerim var işte. Onlarla hamburger yapacağım güzel bir. Kare hamburger yapacağım. Yuvarlak yapmayacağım.
Ben de konuşacağım ya.
Şöyle katladım ekmeğimi. Ama neden böyle yaptım anlamadım. Şöyle hemen. Ya videoda çok konuşamayayım belki. Çünkü çok konuşmayı seven bir insan değilim. Videoda böyle. Elim terledi biraz <laughs> yaparken. Biraz uzun sürecek galiba. Biraz hamur eklemeliyiz buna. Bıçağımı aldım yine. Tereyağı gibi bunu aldım. <laughs> Şöyle pok gibi sürüyor. Pardon. Doğru, yanlış. Yanlış yaptım. Abi el oğlum. Elimde top gibi bir şey var abi. Bir de şarkı söylemeyi çok severim video yapar izlerken. P S'te, FIFA'da bir oyunu. Çok ses çıkartıyorum. Şu anda böyle yapıyorum hamurumu.
Evet.
Baksana şunun güzelliğine. Bir de bunu keseceğim. Yok, kesmeyecektim, pardon. Şuradan hemen yaptım. Bir de kare hamburgerim için şuraları düzleştirmem lazım. Şöyle. Ben normal hamburger yapayım. Demin yapmıştım hamburger ama özene bözene. Kare hamburgerin ekmeği hazırlanmıştır. Hemen şöyle yapıyorum. Kare hamburgerimizin ekmeği hazırlandı. Tost yapacağım galiba. Ondan sonra yeşil şeyimiz burada. Bunu yuvarlayalım önce ki. Kurumuş çünkü. Mavi hamur burada. Mavi hamurla ne yapabilirim? Hiçbir şey. Hamburgerin içi mavi olmaz. Açacağım önce bu hamuru. Ay hamuru. Yeşil şeyi marul yapacağım. Bir de şöyle yana, yanı yapalım. Burada YouTube kanalımın ismi Y K K İ Z M. Ee, bir isim bulamadım YouTube kanalıma. İsmim de Rüzgar. Bu benim ilk videom. Marulum da hazırlandı. Bu nasıl marulsa. Biraz daha açsam. Of, ben bunu biraz daha açayım ben bu hamuru ama yeter. Marulumuzu yerleştirdik. Şimdi köfte açacağız. Köfte hamurunu. Ben önce cheddar peynirlerini mi yapsaydım? Bu arada abone olmayı ve like atmayı, çanları açıp açmayı unutmayın. Şöyle açıyorum köftemi. Şöyle bak.
Köfteyi de açıyorum. Maşallah konuşuyoruz. Konuşmayacağım dedim o kadar. Şimdi bıçağımı aldım. Ekmeği daire şey, köfteyi daire şekilde çizeceğim. Şöyle hemen. Pardon. Şöyle size de göstereyim. Göstermeye çalışayım. Şöyle hemen. Bu arada bu plastik bıçak. Siz de yapabilirsiniz. Böyle oyun hamurlarınızdan hamburger. Köfteyi böyle yapabildim. Salam gibi. Çünkü ekmek küçük. Çedar peynirlerini halledeceğim sarı hamurumla. Şimdi iki e, dilim yeter herhalde. Şu oyuncağımla yapacağım bunu da. Ya da kalıbımla yapayım. Şöyle. Bir tanesi oldu bile. Gerçek hamburger yapsaydım keşke. Bu da oldu. Evet, diziliğimi biz balığım. Kadrajdan çıkıyorum. Şöyle yanaşayım birazcık. Yani çok mu oldu bu ya? Çok büyük oldu sanki bu şey. Peynir ortadan ikiye keseceğim bunu. İnşallah şekli şemali gitmez. Ay, ağzıma değdi. Ağzıma soktum resmen. Köfte. Bu nasıl bir şey oluyor ya? Bu nasıl bir şey oluyor ya? Çok değişik konuşuyor. Makine dızcı çıktı. Şöyle açıyorum. Şöyle kare şekline getiriyorum.
Siz görmüyorsunuz ama şöyle bir şekil aldı. Bunu elimle şöyle büyütüyorum. Her yerine. Bak aynı. Bak. Hatta biraz daha açacağım. Oldu. Ekmeğimiz oldu. Tabii bunu önce koymuyoruz. Bir cheddar peynir daha koyuyoruz. Ondan sonra bir hardal yapalım mı? Üstüne susam yapacaktık. Ekmeğimi unuttum bak. Şöyle çizikler atıyorum ekmeğin üstüne. Şöyle, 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 şöyle yapıyorum. Bayağı susam oldu. Önce ekmekleri şöyle mini minnacık alıyorum. Çizgilerin yaptığım bıçakla yerleştiriyorum. Şöyle bir şekil alacak. Bayağı uzun olacak bu video galiba. Öyle hemen. Şöyle kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Videoyu çekeli. Yapıyorum hemen. Bir kısmı bitiremedim aynen. Gerçek susam var da evde kullanmak istemiyorum. Bu hamur o gerçek. Susamları yapayım ben hemen.
Hamburger susamları oldu. Şimdi kapatıyorum. Bastırdım biraz üstüne doğru. Ve hamburgerim böyle bir hale aldı nedense. Normalde şu yaprağı koymayacaktım. Onu turşu yapacaktım. Ama böyle oldu. Böyle yapalım bir kere de. Evet, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.